Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizlerledir. Ünlü oyuncularımızdan olan Karamel Yapım'ın Kanal 7 ekranlarında günlük dizi olan Yemin dizisinin başrol oyuncusu Özge Yağız'ın muhteşem görüntüleriyle geldik arkadaşlar. Güzeller güzeli Özge Yağız'ın göz kamaştıran fotoğrafları herkesi hayran bırakıyor arkadaşlar. Güzelliğiyle kalplerde taht kuran Özge Yağız, muhteşem görünüşüyle, karizmasıyla, yakışıklığıyla herkesin sevimlisi oldu arkadaşlar. Güzeller güzeli Özge Yağız arkadaşlarıyla çektirdiği güzel fotoğrafları Instagram sayfasında paylaştı. Biz de fotoğrafları topladık, sizin için video haline getirdik arkadaşlar. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Videolarımızı beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, Özge Yağız'dan gelen yeni görüntüleri kanalımızda izlemeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bizden bu kadar arkadaşlar. Yeni videomuzda buluşmak üzere. İyi seyirler.